Evet gençler, nasılsınız? Tekrardan görüşeceğiz şimdilik. Ama gençler şimdi modern atom teorisi dörde geçeceğiz. İyonların elektron dizilimini göreceğiz. Daha sonra izoelektronik tanecikleri göreceğiz. Küresel simetriyi göstereceğiz. Bir de soy gazların, yani soy gaza çevirerek elektron dizilimini rahat bir şekilde göstermeyi öğreteceğim. Ama bundan önce şunu anlatmam lazım. Yani maalesef oldukça büyük bir sorun var ortada. Yani biraz kafa karışıklığı olabilir. Şimdi bir sonraki konumuz periyodik cetveldir. Şimdi periyodik cetveli normalde biz dokuzuncu sınıfta da işledik. Tamam, anlıyorum. Ama bu sene modern atom teorisinde öğrendiğimiz bilgileri de periyodik cetvelde uygulayacağız. Şimdi temel anlamda dokuzuncu sınıfla on birinci sınıfın konuları veya dokuz veya onun on birinci sınıfla ilişkisi çok yüksektir. Hatta size şöyle diyeyim, on birinci sınıfı halleden dokuz ve ondaki birçok konuyu da yine halledebilir. Rahat bir şekilde. Çünkü yine görecek. Şimdi burada temel olarak anlatmak istediğim şey şudur. T Y T'de bazı konulara daha az çalışmak istiyorsanız on birinci sınıfın bazı konularını bitirerek daha rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Hem bu sayede dokuzuncu sınıf konularını da bu şekilde bazı konularını halletmiş olursunuz. Yani herhangi bir eksiğiniz de olmaz. Şimdi burada özellikle izoelektronik tanecik olay var. İzoelektronik tanecik olayını biz aslında dokuzuncu sınıfta yine işledik. Fakat burada nasıl olduğunu ve ne kadar kolay bir şekilde halledebileceğini de göreceğiz. Hatta dokuzuncu sınıfta bir sistem gö-, bir şey yapmıştık. Biz modern atom teorisindeki orbital kullanmak yerine biz Bohr atom modelindeki yörünge modelini kullanmıştık hatırlarsanız. Değil mi? Şimdi normalde <coughs> normalde o müfredattan kalktı. Tabi Maarif modeli için kalktı. Orbi şey, bu yörünge kavramı. Ama biz yörünge kavramı yine bizim müfredatımızda var. Yani yörünge kavramını bilmeniz on birinci sınıfta fayda sağlamaz. Ama dokuzuncu sınıf için büyük bir faydası var. O yüzden size şunu söylüyorum. Bazı göreceğimiz şeylerde yörünge kavramını kullanmayın. Çünkü on birinci sınıftayız. Bizim kullanacağımız şey orbital kavramıdır. Başka bir şey yok. Şimdi neyse, iyonların elektron dizilimine geçelim artık. Bir elementin yeri sabittir. Bakın, elementin yerini hiçbir iyonun şekli değiştirmez. Elektron alıp vermeyle elementin yeri veya konumu değişmez. Bunu öğrenelim. Şimdi gençler, bu iki tane elektron vermemiş mi? E iki tane elektron vermişse bunda şu an kaç tane elektron vardır? on tane elektron vardır. O zaman biz bunu on tane elektrona göre halletmemiz gerekiyor. Peki elektronun dağılımına bakalım. Ama X atomunun demiş. Dikkat edin. Şu an on iki tane elektrona doğru gidiyoruz. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare. Normalde X atomunun elektron dağılımı bu şekildedir. Değil mi? Peki X artı iki iyonunun elektron dağılımı nedir? Bunu görelim. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kareye de üç S kare yok edeceğiz. Onu dahil etmeyeceğiz. Tamam mı gençler? Yani X artı iki iyonunun elektron dağılımı da bu şekildedir. Kaç elektronu oldu? on elektronu. Bunda bir sorun yok. Bunda anlaştık mı? Anlaştık. Peki periyodik cetveldeki yerine bakalım. Şimdi son S kareden kesmiyor muyduk? Kesiyoruz. Son S kareden kestiğimiz için şuranın yeri birincisinde iki A grubu üçüncü periyot. Bunu şimdilik bilmeseniz de olur. Tamam mı? Son S kareden kesiyorum. Bunun da yine iki A grubudur. Nasıl hocam? iki P altı ile bitti. E son S karesi iki S karedir. Hayır. Bakın iyon dahi olsa elekt periyodik cetvel, periyodik cetveldeki yeri veya konumu değişmez. Bu yine iki A grubu üçüncü periyot elementidir. Tamam mı? Değişmez. Değişenin ağzına fare girsin. Bu kadar kolay. Ha bu, bu şekilde diyorum. Şimdi alttakine gelelim. üç tane elektron almamış mı? Almış. üç tane elektron almışsa on sekiz elektrona sahiptir. Hocam üç tane elektrona almışsa on sekiz elektrona sahipse biz şöyle demez miyiz iyonun elektron dağılımına? Ha? bir S kare, iki S kare, iki P altı, altı, iki, sekiz, on. üç S kare, üç P altı mı oluyor? Evet, üç P altı. Şimdi üç P altı bu kadar geldik. Bunda bir sorun yok. Periyodik cetveldeki yerinden de kalkıp sekiz A grubu derseniz yanarsınız. Normalde on sekiz elektrona sahip olan bir argon var. Değil mi? E, bu argon olabilir mi? Hayır. Atom numarası on beştir. Argon olamaz. O yüzden biz zaten bunu iki P altıda üç P altı D. Bunu üç P üç olarak kabul ediyoruz. Periyodik cetvel, periyodik cetveldeki yeri içinde üç S kare üç P üç diye kastedeceğiz. Tamam mı? E sonradan eklediğimiz üç elektron periyodik cetvel, periyodik cetveldeki yerini değiştirmez. Tamam mı? Sakın ama sakın. Değişmez. Bu kuralı unutmayın. Peki son S kareden kestim. Üçüncü periyot beş A grubu.
Bu şekilde. Tamam mı gençler? Şimdi bir dikkat notumuz var. Dikkat notumuz aslında bu videodaki en önemli nottur. Yani bunu unutmayalım. Atom no'su yirmiden büyük olanlara dikkat. Nasıl yani? Alttaki örneklere bakın. Elektronlar önce son yörüngeden kopar. Önce nötre göre yazıp sonra elektron koparırız. Ben anlamadım. Anlamaz. Ama çünkü yeni bir şeydir. Bunu ilk defa görüyoruz. İlk başta anlamazsın. Ama rahat rahat yapınca anlarsın. Sorun yok. Şimdi ne ile biter demiş. Gençler bunu bir atalım, bir açalım. Ama yirmi ikiye göre açalım. Sakın ha yirmiye göre açmayın. yirmiye göre açanın ağzına fare girsin. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare, üç D iki. Bu şekilde olmadı mı gençler? Evet, bu şekilde oldu. Değil mi? Güzel. Peki hocam neyle biter bu? Hmm, ben nereden koparayım? Siz hemen şöyle dersiniz değil mi? üç D iki at gitsin. Hayır. Bak. En uzak demiş. E bunun en uzağı hangisidir? En son yörünge. dört S kare değil miydi? O zaman ben burada ne yapacağım? dört S kareden bu şekilde koparacağım. Ne ile biter? üç D iki ile biter. Aa, kolaymış. Halledilir. Hemen alttakini halledelim. Haydi gelsin. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare. dört S kare kare yirmidir. üç D yedi oldu. Hocam biz bunu nasıl yok edeceğiz? Biz bunu ne yapacağız? Yine dört S kareden atalım mı? üç taneden bir tanesini attın oradan. Şey iki tanesini attın. At, sorun yok. Gitti. E iki tane gitti. Bir tane daha da gitmesi lazım. Bunu nereden götüreceğiz? üç P altı mı üç D yedi mi? Son hangisidir? üç D yedi daha sondadır. Değil mi? O yüzden üç D yediden de bir tanesini atalım. Bakın bir tane atacağız. Neyle biter? Bir tane attım. üç D altı kaldı. O zaman üç D altı ile biter. Bu şekilde. Tamam mı gençler? Kolay mı? Kolay. Zor mu? Hiç değil. Şimdi izoelektronik tanecik dediğimiz bir olay var. Ondan bahsedeceğim. Elektron sayıları ve dizilimleri aynı olan taneciklerdir. Ee, biz bunu zaten dokuzuncu sınıfta görmüştük. Ha, dokuzuncu sınıfta görmüştük. dokuzuncu sınıf. dokuzuncu sınıfta sadece elektron sayıları aynı olan demiştik. Biz dizilimlerini görmedik ki.
Burada bir karmaşa var. Bu karmaşayı çözebildiniz mi? Evet, karmaşa alttaki soruda var. Şimdi magnezyum artı iki. Normalde kaç elektronu var? on. Artı iki ya. E ne on? on. Hocam aynı. Aynı zaten. Bunda bir sorun yok. İzoelektroniktir. Bak ben buna karışmam. Çünkü niye? Atom numaralarına bakın. yirmiden büyük değil. yirmiden küçük. O yüzden burada hiçbir sorun olmuyor. Bunlar izoelektronik midir? Evet. Tamam mı? Alta bakıyorum. Hocam yirmi elektron. E bu da yirmi elektron. İzoelektroniktir. Hayır dersen yanarsın. Bir dakika dur, bir dakika dur. yirmiden büyük mü atom numarası? Evet, birinin büyük. Diğerinin büyük mü? Evet, diğerinin de büyük. Onda da bir sürü. Evet, diğerinin büyük değil. Ama birinin büyüktür. Bunu bir halledelim. Şimdi gençler dizilimleri hiçbir şekilde yirmiden büyükse aynı olamaz zaten. O yüzden buna direkt çarpıya atıyorum. Ben yapamıyorum, ben açamıyorum, ben edemiyorum. Açacaksın. Sana kolay bir yol göstereyim. Şimdi yine bunu göreceğiz ama bunu erkenden bir anlatayım. Gençler isterseniz argon on sekize benzetebilirsiniz. Şimdi argon on sekiz dediğimiz şeyin normalde açılımı dört S kare K değil mi? Bundan sonra dört S kare devam eder. Değil mi? Tamam hadi yap. Aç. Şimdi gençler normalde bu şekilde dört S kare üç D kaç olması lazımdı? yirmidir ya. Atom numarası yirmi ikidir. Pardon. yirmi ikidir ya. Kaç gider? yirmidir. iki gider. E gençler dört S kare yok ettim. Bu üçte iki ile bitti. Bunu argon on sekize göre açayım mı? Açamam. Ama bunun şeyle bittiğini bilirim. dört S kare ile bittiğini biliyorum. Değil mi? E iki tane elektronu vermiş, almış. O zaman bu da üçte iki ile biter. Ama hocam burada dört S kare yok. E, burada dört S kare var. Bu da üçte iki ile biter. Ama dört S kare burada olmadığı için bu izoelektronik değildir. Dizilimi aynı değil bir kere. Tamam mı? Bu da güzel bir konudur izoelektronik. Şimdi gençler şeye bakalım. Küresel simetri olayına bakalım. Oldukça önemli bir konudur. Ö S Y M bunu sever. Şimdi elektron dizilimindeki son orbitallerin tam dolu ya da yarı dolu olmasına küresel simetri diyoruz. Bakın mesela S bir. Şimdi bir tane orbital var mı? Alt orbital var. Yarı dolu. Bir tane alt orbital var mı? Var. Tam dolu. Yarı dolu tam doluysa küresel simetri. Üç tane alt orbital var mı? Var. Üçü de yarı dolu. bir, bir, bir. Hund kuralını unutmayın.
Şimdi üç tane alt orbital var mı? Var. Üçü de tam dolu. Böyle yapmam aslında yanlıştır da. Neyse. Şimdi beş tane alt orbitalim var mı? Var. beşi de yarı dolu. Şey pardon. beş tane alt orbitalim var mı? Var. beşi de tam dolu. Bu şekilde. Tamam mı? Eğer sonlar bunlarla bitiyorsa küresel simetridir. İstisnamız var mı? Elbette. Şimdi hangileri küresel simetri, küresel simetri özelliği gösterir? Şimdi P on beşe bakıyorum gençler. Bir açalım bunu. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P kaç oldu? üç S kareye kadar. altı, iki, sekiz, on, on iki, on iki ise üç. üç P üç. Hocam üç P üç. Küresel simetri. Evet, doğrudur. Bunda bir sorun yok. Peki alta bakalım. Demire bakalım. Demir yirmi altı. Ya ben şeye dört S kare K yirmi olduğunu biliyorum. dört S kare yirmi. Aslında argon on sekizde kullanabilirsin ama ben kısa yolda yazmak istiyorum. Tamam neyse argon on sekiz yapalım. Argon on sekiz şu şekilde yaptık. dört S kare yirmi ya. üç D altı. Hocam küresel simetri değil. E, değil zaten değil. üç D altıdır. üç D beş de bitmesi lazım. Benzetme, ona geleceğiz şimdi. Şimdi iki tane istisnamız var. Gençler istisnaları şu şekilde kodlayacağız. Şimdi normalde bakır ve krom elementlerine istisna diyoruz. Ama bazen elementlerin isimlerini vermezler. Atom numaralarını şu şekilde yazarlar. X yirmi dört, Y yirmi dokuz gibi mesela. Ama bunlar kromla bakırdır aslında. Şimdi gençler bunları nasıl göreceğiz? Elektron dizimleri D dört, bunlar D dokuz ile biter. Yani D dokuz ile bitmez normalde. Bu yok. Elektron dizimleri D dört veya D dokuz ile bitenler daha kararlı olmak için küresel simetrik hale gelirler. Tamam mı? Bu olay uyarılma değildir. Bu olay bir kuraldır. Kendiliğinden geçerlidir. Tamam, gerçekleşir. Bu şekilde. Bir olay ya bir uyarılmış hal falan bir şey falan değil. Bu bir kuraldır. Yapacaksınız. Krom yirmi dörde bakıyorum. Argon on sekiz yöntemiyle hareket edeceğim. Argon on sekiz. Şimdi diyecekler argon on sekiz nedir? Yapalım. dört S kare. Eyvallah. Bir sorun yok. üç D dört.
Yazdım. Ne yapacağım ben burada? Hocam böyle olmaz. Böyle olmaz. Kural bize bunu yanlış dedi. Evet yanlıştır. Bu şekil yanlıştır. Bu şekilde yazarsan mahvedersin. Yanlış yaparsın soruyu. Peki nasıl yapacağız? Bunu şu şekilde. Bunun bir elektronu buraya atın. dört S bire üç D beş. Bu şekilde küresel simetri oldu. Doğrusu budur. Ve bunu da argon on sekiz olduğunu belirtelim. Tamam mı gençler? Tamamdır. Peki alttakine de yapalım. Yine argon on sekiz takılayım mı? Takıldım. Normalde bunu şu şekilde yazmamız gerekmiyor muydu gençler? dört S kare üç D dokuz. Yapamaz. Sana dedim bu yasak. Bu bir kuraldı. Gitti. Bunu o zaman şu şekilde yazalım. Argon on sekize dört S bire üç D on. Bu şekilde. Tamam mı? Bu şekilde. Bak başka şekli yok. Bu şekilde. Şimdi soy gaz elektron gösteriminde de şimdi bu iki örneği aslında verdim. Önce bir siz yapın. Argon on sekize göre benzetme soy gaz elektron gösterimi diyoruz. Şu şekilde mesela argon on sekiz diyelim. dört S kare yirmi oldu ya. üç D altı. Tamam mı? Bitti. Bu şekilde gösterdik. Kalsiyum yirmiye gelelim. Argon on sekiz dedim. dört S kare. Bu kadar kolay. Bu şekilde de soy gaz gösterimi yapabilirsiniz. Bir sonraki konuda sorular çözeceğiz dersimizde. Ondan sonra periyodik cetvele giriş yapacağız. Hadi hoşça kalın.